Özellikle son aylarda içinden geçmekte olduğumuz süreçte de çok önemli bir rolü oldu, sorumluluğu oldu. Ben burada huzurlarınıza kendisine bu candan çabası için, samimi çabası için şükranlarımı sunmak istiyorum. Dün ağır bir rahatsızlık geçirdi. Zor ve uzun bir operasyon süreci geçirdi. Doktorları sağ olsunlar sürekli kamuoyunu bilgilendirdiler, aileyi bilgilendirdiler. Kızı yanına girip çıkabildi. Biraz önce hem değerli kızıyla hem de yakın akrabalarıyla da görüşme imkanımız oldu. Sağlık durumuyla ilgili ilk elden bilgi edinme imkanımız oldu. Bu sabahtan itibaren bir miktar daha iyi haberler almaya başladık. Bu bizi umutlandırdı. Umarım ki Sırrı Bey bir an önce eski sağlığına kavuşur. Bir an önce kaldığı yerden çalışmalarına başlar. Bir an önce sevdikleriyle, çalışma arkadaşlarıyla yeniden buluşur. Ve umarım ki kalbi Türkiye için, kalbi barış için eski enerjisiyle çarpmaya devam eder. Biz kendisine dua ediyoruz. Ama görüyoruz ki şu anda tüm Türkiye Sırrı Süreyya Önder için dua ediyor. İnşallah bu dualar karşılığını bulur. İnşallah Türkiye için güzel şeyler yapmaya devam eder. Siyasetin gülen yüzü, siyasetin barış yüzü olmaya devam eder. Dediğim gibi arkadaşlarımızla beraber kalbimiz ve dualarımız kendisiyle. Ben ilginiz için tekrar teşekkür ediyorum. Tüm çalışma arkadaşlarınıza buradan bu yoğun mesai için teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Sağ olun. İyi günler diliyorum. Sağ olun. Sağ olun. Tekrar geçmiş olsun. Allah iyilik versin. Geçmiş olsun.